Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Futbol. Bu yeni seri herhalde arkadaşlar. Bakın ilk defa alıyorum.
Efe bana. Bana.
Tamam. bir, iki, üç, dört.
Bu ne bu?
Onlar senin. Hı? Ver bunu. Arkadaşlar burada Al Nassr'la Cristiano Ronaldo var. Pele kanatlı ve burada da yas işareti var. Bu kaleci çok iyi. Hemen sizlerle beraber açıyoruz birlikte. Tamam. Ana. Oo, oo, Rıdvan. Rıdvan Dilmen. Rıdvan Dilmen ama arkadaşlar bu yirmi sekiz yaşında ama hala futbolu bırakmış. Nostalji kart. Bakın en nadir kartlardan birisi Rıdvan. Fenerbahçe'de mi bu? Evet arkadaşlar. Bu yirmi sekiz yaşında değil. Bu bayağı bir yaşlı.
Efe bak.
kırk, kırk yaşların. Ne yaptın? Ay Sima. Bunları sen kopartma ya. İkidir kartlarımı yırtıyorsun ya. <laughs>
Yanlış yaptım Efe.
Ne?
Yanlış yaptım.
Tamam, yanlışlıkla mı yaptın?
Ee?
Tamam. Neyse. Bundan iki tane mi çıktı?
Aha, ikinci çıktı.
Tamam neyse dursun al. Evet şimdi bu Rıdvan Dilmen arkadaşlar herhalde şey Vinicius Junior çıktı, General çıktı. Bu Rıdvan Dilmen hani tek eskiden şeydi ya. An, babamın en sevdiği oyuncu bu. Eskilerden babama diyorum ki eskilerden hangi futbolcuyu seviyorsun? Rıdvan Dilmen diyor.
Efe bak.
Pele, Pele çıktı, Pele çıktı arkadaşlar. Pele çıktı. Kanatlı Pele.
Şimdi bunda çıktı.
Pele çıktı. Aysima'ya Pele çıktı. Pele çıktı. Pele, Pele.
Efe kendi kaybetmiş Efe.
Pele. Pele çıktı.
Efe. Efe, Efe kendi.
Nukun inanılmaz arkadaşlar. Kanatlı Pele. Bakar mısınız? seksen iki yaşında.
Efe.
Hı.
Efe kim?
Ne?
Kim?
Tamam. seksen iki yaşında vefat etmiş arkadaşlar. Bakın burada Ö işareti yazınca şey demek oluyor. Pele. Bakın doksan iki milli maçta yetmiş yedi gol. Oha. Çok güzel. Pele çıktı. İnşallah bir tane daha çıkar. Onu Kuzey diye bir tane arkadaşım var. Ondan takas ederim.
Hmm. Şimdi bunlar burada dursun. Böyle. Sen açtın mı diğerini?
Hı, açtım.
Aç. Al aç. Evet arkadaşlar.
Efe güzel.
Kartımız kartımız bitmişti arkadaşlar. Aldım kutudan. Al. Sen bekle. Ben vereyim. Şunu al. Şunlar bende dursun. Yine Pele çıktı arkadaşlar. İki tane Pele çıktı. Bakar mısınız? İki tane Pele çıktı. Efsane kart be. İki tane Pele, Pele çıktı be.
Efe bak bu gitti.
Yine mi Rıdvan Dilmen çıktı? Olsun. Takas ederim. Bakın Rıdvan Dilmen çıktı. Ve on, Rıdvan Dilmen'den bu biliyorsunuzdur. Bunlar çıktı. Bu üçlü. Bundan üçlü çıkıyormuş arkadaşlar ve güzel. Hemen ne çıktı? Zidane! Zidane!
Bunu açtım.
O üçlü mü? Üçlü Aysima'dan ikili çıktı. İki tane aynı anda çıktı arkadaşlar Aysima'dan.
Bunu bana açayım Efe.
Aysima'dan iki tane aynı anda çıktı. İnanılmaz. Ben, ben bu kartları çok sevdim. Ben bir daha bunlardan alacağım.
Ben de ondan bir daha açacağım.
Sen de mi onlardan alacaksın?
Aha.
Zidane çıktı. Hristiyan Atsu. Arkadaşlar bu depremde depremde şey vefat etmiş Hristiyan Hristiyan Atsu ve yine bir tane daha Hristiyan Atsu.
Efe bak. Bu gitti bu. Bu seviye.
Bakın bunlar çıktı. Bir kart, bir tane karttan iki tane aynı anda çıktı.
Şimdi ya.
Bakar mısınız?
Şimdi bunu.
Bunlar. Ve burada neden depremden oldu? Şurada yas işareti olunca depremde vefat etti oluyor anlamına geliyor.
Bunu bana açayım.
Onu ben açayım.
Bana açayım.
Bir sen bir ben.
Bunu bana açayım.
Tamam, bir tane daha alayım. Aç. Evet. Açabilirsin kardeşim. Bu ne?
Efe bu ek bu koysa.
Aa. Ve yine Hristiyan Atsu ve Zidane çıktı.
Efe nasıl gitti bak.
Aynı çıkmadı ki, çok güzel. İyi, Asena, Asen, Asensio çıktı ve Gavi çıktı. Salah, Muhammed Salah çıktı. Böyle çıktı. Bunlar çıktı. Gavi, Gavi ile Gavi ile Salah'ın çıkması iyi oldu. Bu acaba süper final kaç ya? Kanatlı Pele çıktı ya. İnanamıyorum. İnanılmaz. Bir tane daha Zidane çıkmış Aysma'ya. O ne? Gavi ve Salah yine.
Bu gitti.
Yine Gavi ve Salah.
Şimdi yap.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugünlük bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar.
Şimdi bunu yapıyor. Yapıyor.
Bugünlük bizden bu kadar. Ben videoyu çeker, çekerken çok eğlendim ve Pele çıktı. Pele.
Efe.
Bakın kanatlı Pele.
Efe bunu yapıyor.
Tamam. Evet, videomuz bu kadardı.
Şimdi.
Ben video çekerken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bay bay.
Efe.
Hı, tamam. Bay bay. Sen de bay bay de.
Baba. Efe.
Otur otur.